Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Videomuza hoş geldiniz hepiniz. Şimdi 2024, 2023 ve 2022'deki LGS sorularına bakacağız. Sıvı basıncı ile ilgili sorulara bakacağız. Eğer katı basıncını dinlediyseniz veya sıvı basıncı konusunu dinlediyseniz bizim için bağımlı bağımsız değişkenlerin, sabit değişkenlerin çok çok önemli olduğunu biz belirtmiştik. Ve belirttiğimiz bu düzeneklerde sabit değişken, bağımlı değişken ve bağımsız değişkenlerle ilgili soruların gene çıktığını sıvı basıncında da görmüş olacağız. Hemen gelin geçelim sorularımıza. <clears throat> İlk sorumuz hipotez, birinci hipotez vermiş, ikinci hipotez vermiş ve sıvı basıncı demiş. Sıvı miktarına her zaman bağlı değildir diye söylemiş. Bir kere bizim zaten sıvı basıncı için ne lazımdı bize? P eşittir H çarpı G çarpı G diyorduk. Hatta bu G yer çekimi ivmesiyle bununla çok işimiz yoktu. Çünkü bu deney düzenekleri hep aynı yerlerde yapıldığı için yer çekimiyle çarpsak da olur, çarpmasak da olur. O yüzden de biz derinlik ve yoğunluktan bahsetmemiz gerekecek. Şimdi ikinci hipotezde diyor ki sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir diyor. Zaten kabın şekliyle veya sıvı miktarıyla zaten işimiz yok. İşimizin yok olduğunu nereden anlıyoruz? Zaten bizim formülümüzde bir derinlikten bir de yoğunluktan biz bahsediyoruz. Başka hiçbir şeyden bahsetmiyoruz. O yüzden bu hipotezleri denememiz lazım. Şimdi bakın, bu hipotezleri deneyebilmemiz için de neleri değiştirdiğimizi iyi incelememiz lazım. Yani biz neyi merak ediyoruz? Sıvı basıncının sıvı miktarına bağlı olup olmadığını ve <clears throat> sıvı basıncının kabın şekline bağlı olup olmadığını. Yani bizim aslında buradaki kabın şekli ve sıvının miktarı bizim için nedir biliyor musunuz? Şöyle şuraya yazalım. Bunlar gençler bağımsız değişken olmak zorunda. Bağımsız değişken. Yani ben bunları değiştireceğim. Geri kalan ne varsa hepsini sabit tutacağım. Bunu demeye çalışıyoruz. Gelin soruyu okuyalım. <clears throat> Hazırlığımızı yaptık soru için. Öğrenci bu amaçla içinde aynı seviyede su olan ve aynı yükseklikte olan şekildeki kapları kullanarak düzenekler hazırlıyor. Şekilde gördüğünüz gibi K, L, P, R demiş. Bu kaplardaki sıvı miktarının L'de diğerlerinden fazla, P ve R'de birbirine eşit ve diğerlerinden daha az olduğu biliniyor. Öğrenci bu hipotezleri test etmek için hazırladığı düzeneklerdeki kaplarda çeşitli derinliklere taktığı basınç ölçerlerin gösterdiği değerleri gözlemliyor. Çok güzel. Hepsi farklı şekillerde dikkat ederseniz.
Buna göre öğrencinin hazırladığı düzenek ve bu düzenekleri basınç ölçerin gösterdiği değerlerin aşağıdaki hangisi gibi olması bu hipotezlerin herhangi birini destekler diyor. Biz diyor ki bu hipotezleri diyor yani bizim için deneyin diyor. Tamam, eyvallah. Bağımsız değişkenlerimiz belli mi? Belli. 1. Sıvı miktarı. 2. Kabın şekli. Bağımsız değişkenim. Lütfen dikkat edin. Geri kalan H, D benim için ne olmak zorunda? Sabit olmalı ki ben bağımsız değişkeni ne yapabileyim? Kontrol edebileyim. Bu adam, bu ifade bize etki ediyor mu? Etmiyor mu? Hemen gelin bakalım. Şimdi A şıkkına hemen baktığımızda A şıkkı basınç ölçerler bakın farklı derinliklere konulmuş. Yani hem derinlik değişmiş hem derinlik değişmiş ama biz bağımsız değişkenimiz bizim derinlik değil ki. O yüzden bu ifade zaten bizim için nedir? Yanlıştır. Bağımsız değişkenimiz bizim kabın şekli veya sıvı miktarı. X de L kabı. Sıvı miktarı aynı. Burada yoğunluk aynı. Kabın şekli aynı. Yani buradaki farklı olan ne? Derinlik. O yüzden derinlik bizim işimize yaramaz. İkinciye geldik. P ve R'den bahsetmiş. Kabın şekilleri dikkat ederseniz farklı. Ve bakın burada sabit değişken olarak vermiş derinliği. O zaman bizim için bu adamlar aynı derinlikteyse biz burada neyi ölçeriz biliyor musunuz? Biz burada kabın şekline bağlı olup olmadığını. Çünkü benim bağımsız değişkenim merak ettiğim ne? Kabın şekli ve ben burada kabın şeklini değiştirmişim. O zaman bu hipotezlerin herhangi birini destekler demesi kabın şekline bağlı değildir diyor. Burada da bakın 6PA çıkmış, 6PA çıkmış. Yani bu adamın şekliyle alakalı bir şey yok. Bizim hipotezimizi destekler mi? Evet, kesinlikle destekler. O yüzden B şıkkımız doğru olacaktır. C'ye de bakalım, D'ye de bakalım. C'de ise bakın gene derinlikler farklı. O yüzden hiç bakmaya gerek yok. Bizim bağımsız değişkenimiz derinlik değil. Bizim bağımsız değişkenimiz kabın şekli olacak. Buraya bakıyorum ben. Bu sefer gene derinlikler bakın farklı. Bizim bağımsız değişkenimiz derinlik değil. Bunu lütfen unutmayın. O yüzden D'de değil. O yüzden cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Bakın gene bağımlı bağımsız sabiti anlarsanız hiçbir sorun çıkmayacak. Hatta P eşittir H çarpı D'yi bilmeseniz bile bu soruyu rahatlıkla yapabilir misiniz? Bence kesinlikle yapabilirsiniz. Geçelim ikinci sorumuza.
Şimdi <clears throat> diğer sene iki tane soru çıkmış bu konuyla ilgili. İki soru da aslında şöyle baktığımızda gerçekten korkutucu duruyor. Ama gelin bakalım içeriye girdiğimizde neler göreceğiz. Sıvı basıncı ile ilgili bir deneyde kullanılan özdeş bardaklardan ikisinin düşey alan ve yan yüzeylerin ortasına, birinde tabana şekilde gibi basınç ölçer takılıyor. Birinci ve ikinci bardak birbirine temas edecek şekilde yere konulduktan sonra üçüncü bardak bunların üst yüzeylerini temas edecek şekilde konuluyor. Bildiğiniz kule yapmış. Çok güzel. Birim zamanda eşit miktarda su akıtan bir musluk üçüncü bardağın suyla sürekli dolu olmasını sağlıyor. Demek ki üçüncü bardağımız sürekli bizim için neymiş? Doluymuş. Bakın bu çok önemli bir bilgi bizim için. Bu bardak tamamen doluyken buradaki basınç ölçer 1 PA değerini gösteriyor. Burası yani şurası 1 PA'ymış. Tamam, çok güzel. Bizim için uygun mudur? Uygundur. Şimdi peki bakın soruda gizli bir şey daha var. Bir tuzak var. Tuzak neresi biliyor musunuz? Yüzeylerinin ortasına diyor. Yani bizim burası H'sa burası da H, burası H'sa burası da H mı? H. Bakın nereye gizlediğine bakın. Lütfen dikkat edin. O zaman biz burada üçüncü bardaktan taşan su altındaki birinci ve ikinci bardağı ne yapıyor? Dolduruyor. Tamam. Buna göre tüm bardaklar tamamen dolduğunda birinci ve ikinci bardaktaki basınç ölçerlerin gösterdiği değerler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakalım hemen <clears throat> birinci ve ikinci bardaktaki basınç ölçerlere. Birinci bardaktaki basınç ölçer şöyle olduğu için bu adamın derinlik dediğimiz yapısı burası. Derinlik dediğimiz yapısı burasıysa yani H derinliği ise bize H derinliğini ne vermişti? 1 PA vermişti. O zaman ben direkt buna ne yapabilirim? 1 PA olacak diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman ne oldu? 2 PA gitti. 0,5 PA gitti. Bu gitti. Cevabımız ne kaldı? Bakın direkt Bolu çıktı mı? Çıktı. Bu da tabanda. Bakın bu ne oldu? H burası. H burası. 2H var. Benim H dediğim şey neydi? PA'ydı. O zaman 2H dediğim şey ne olması lazım? 2PA olması lazım. Bakın 2PA'yı burada vermiş. Cevabımız ne oldu? Bolu olmuş oldu. Bakın ciddi anlamda soru karışık duruyor ve ciddi anlamda soruda tuzaklar var. Ama biz o tuzakları atlatırsak hiçbir sıkıntı yaşamayız. Dikkatli okumamız şart mı? Evet, kesinlikle şart. Gelin bir de diğer soruya bakalım. Belirli bir noktadaki sıvı basıncının ölçülmesi için aynı süre boyunca yapılan çeşitli işlemlerin sonucunda oluşan basıncın zamana göre değişimini gösteren bir grafik şekilde gösterilmiştir. Grafik bizim için çok önemli.
Grafiği okumak çok önemli. Grafiğin kollarında ne yazdığı bizim için çok çok önemli. Lütfen bunlara dikkat. Bu basınç zaman grafiği vermiş. Dikkat ederseniz 0. zamanda, yani başlangıçta 3 PA'lık bir basınçtan biz bahsediyoruz. Sonra 3 PA'lık basınç 1 dakika sonra 2 PA'ya düşmüş. Şimdi şöyle düşünmemiz lazım. P eşittir H çarpı D formülünden G'yi de yazalım, şöyle üstünü çizelim. Sıkıntı olmasın. Birinci dakikanın sonunda bu adamın azalabilmesi için, bakın azalabilmesi için ne olması lazım? Ya D'nin azalması lazım ya H'nin azalması lazım. İkisinden biri. Çünkü yoksa P hiçbir zaman azalmaz. O zaman bu büyük ihtimalle aynı sıvıyla dolu olacağı için biz derinliğin azalmasını bekleriz. Ve sonra ne olmuş? Tekrar derinlik ne yapmış? Artmış ve aynı seviyeye artmış. Bakalım şimdi. Havuzun tabanında önce havuzun yüzeyine doğru, sonra ilk konumuna doğru yüzen bir kişinin üzerinde oluşan basınç. Yani diyor ki tabanındaydı diyor. Evet, şöyle olsun, bir havuz olsun. Tabanındaydı diyor. Önce havuzun yüzeyine doğru, sonra ilk konumuna doğru geldi. Bakın şöyle bir hareket yaptı. O zaman biz burada ilk önce yukarıya doğru çıktığında derinlik azalacağı için basıncın azalacağını, sonra tekrar ilk konumuna geleceği için ne yapacaktır? Burada basıncın gene aynı seviyeye geleceğini söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. O zaman bu buna ait olabilir mi? Olabilir. İkiye bakalım. Başlangıçta <clears throat> suyla dolu bir şişenin tabanına delik açılarak su boşaldıktan sonra delik kapatılıp bu şişe yoğunluğu sudan küçük bir sıvıyla doldurulduğunda şişenin tabanında oluşan basınç. Şimdi burası çok önemli. Bakın sanki burada tekrar basınç aynı yere geliyormuş gibi geliyor ama burada suyla dolu bir şişenin diyor. Yani şişe zaten maksimum seviyedeydi. Burada yoğunluğu sudan küçük bir sıvıyla biz doldurursak bunu, ne kadar H'ı biz yükseltsek de eski seviyesine getirsek de D asla eski seviyesine ne yapmayacaktır? Gelmeyecektir. Çünkü sudan küçük bir sıvıyla dolduruluyormuş. O yüzden bu asla 3'e gelemeyecek. Gelemediği için de bu bizim için uygun değildir. Bakın en önemli şık, en önemli ifade burası. Bir daha söylüyorum. Bakın bir şişemiz var. Bu şişemizi ben normal şartlarda suyla tamamen dolu. Bakın dolu. Ben indiriyorum aşağıya belli bir seviyeye kadar. Tamam, 2 PA olsun. Ondan sonra burasını daha küçük yoğunluklu bir sıvıyla dolduruyorum. Doldurdum. Bakın H gene hala aynı H mı? Evet, aynı H. Ancak burada yoğunluk ne yaptı? Değişti. Azaldı mı? Azaldı. O zaman hiçbir zaman bizim tekrar 3'e çıkma şansımız olmayacaktır.
3'e bakalım. Başlangıçta suyla dolu bir havuzun tabanında bulunan bir musluk açıldığında su yüksekliği azaldıkça havuzun tabanında oluşan basınç. Şimdi başlangıçta su dolu olan bir musluk açılıyor. Su yüksekliği azalıyor. Yükseklik dediği derinlik azalıyor. Eyvallah. Azaldıkça havuzun tabanında oluşan basınç artar. Hiçbir zaman azalmaz ki. O yüzden bu ifade de olmayacaktır. 2'nin 3'ün olmadığı ifadeler yalnız bir olarak biz bunu söyleyeceğiz mi? Söyleyeceğiz. Bakın buradaki ikinci öncül, ikinci maddemiz çok kafa karıştırıcı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Lütfen bunu defalarca dinleyin derim. Evet, diğer bir soruya geçelim. Diğer seneye geçelim. Evet, burada başka bir şekilli soru var. Gene uzun bir soru. Gene bizim hayalimizi biraz daha harekete geçirecek bir soru. Sıvı basıncını etkileyen değişkenlerle ilgili bir deneyde hafif bir metalden yapılmış dairesel levhanın ortasına bir ip takılıyor. Bakın dairesel levha, metal levha, ip takılıyormuş. Eyvallah. Bu cam tüp içinde aynı yükseklikte özdeş sıvı bulunan birbiriyle özdeş kaplardan birine belirli derinlikte batırılıp ipin ucu bırakıldıktan metal levhanın cam tüpün altında şekildeki gibi düşmeden kaldığı gözlemleniyor. Şimdi bu metal levha normal şartlarda düşmesi lazım. Peki düşmüyor. Düşmemesinin sebebi bu sıvının bu adama uyguladığı basınç. Çünkü sıvı basıncının biz her yöne olduğunu biliyoruz. Her dokunduğu yere olduğunu biliyoruz. O zaman buraya da bir basınç var mı? Kesinlikle var. Cam tüpün altında şekil 2'deki gibi düşmeden kaldığı gözleniyor. Sonra diğer kaba şekil 3'teki görüldüğü gibi daha az batırılıp ipin ucu bırakıldığında metal levhanın kabın tabana doğru düştüğü gözlemleniyor. Peki bakın şekil 2 ile şekil 3 arasında ne fark var? Bakın şu çizgiye bakın. Bu adamın derinliği daha az. Bizim için P eşittir H çarpı D'de H artarsa P artardı. H azalırsa ne yapardı? P azalırdı. O zaman biz burada direkt ne deriz? Sıvı basıncı azalır diyebilir miyiz? Evet, kesinlikle böyle bir şey söyleyebiliriz. Sorumuza hazırlığımızı yaptık. Sıkıntı yok. Tuzaklara hazırız. Buna göre şekil 2'de düşmeden kalan metal levhanın şekil 3'te cam tüpten ayrılıp kabın tabana doğru düşmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bizim zaten hazırlık yaptığımız yerden sordu. Artık soruların nereden geleceğini biliyoruz. A'ya bakalım. Cam tüpün sıvının temas ettiği yüzeylerinde oluşan sıvı basıncının artması. Eğer cam tüpün sıvının temas ettiği yüzeylerinde oluşan sıvı basıncı artsaydı derinlik artardı. Bu değil. Cam tüpte oluşan sıvı <clears throat> basıncının sıvının aynı derinlikte tüm noktalarına eşit olması. Yani burada aynı derinlikte değil bir kere. Bakın derinlik değişmiş mi? Derinlik değişmiş. Metal levhanın cam tüpün dışında kalan üst yüzeyiyle sıvı arasında oluşan basıncın artması.
Metal levhanın alt yüzeyi ile sıvı arasında oluşan basıncın azalması. İşte bizim beklediğimiz şık D şıkkında oluyor mu? Oluyor. Diğerlerinde hiçbir şekilde bunu ifadeyi ne yapamıyoruz biz? Açıklayamıyoruz. O yüzden gene bu deneyde bağımlı bağımsız değişkeni de gene bir değinelim. Buradaki gençler bağımsız değişken nedir biliyor musunuz? Şöyle yazalım. Bağımsız değişken, bağımlı değişken, sabit değişken diyelim. Şimdi buradaki bağımsız değişken gene derinliktir. Şimdi hocam diyeceksiniz ki burada metal levha kullanmış, ip kullanmış, cam tüp kullanmış. Aslında onlar bize basıncın bir göstergesidir. Basıncın bir göstergesi. Yani o metalin durması orada bir basıncın olduğunu, o tüpün yukarıya çıktığında basıncın azaldığının bir göstergesidir. Bir göstergedir. Yani aynı sıcaklık gibi düşünün. Termometreyi ben koyuyorum sıcak bir odaya. Termometre yükseliyor. Onun bir göstergesi. Sıcaklıkla bir alakası yok aslında. Sıcaklığı bana gösteren nesneden bahsediyoruz. Bu da aynı. Biz basıncı hissedemiyoruz. Basıncı hissedemiyoruz ama basıncın etkisini gözlemliyoruz. Anlaşıldı? Şimdi bağımlı değişkenle direkt basınç yazabilirim. Çünkü ne değişti? Basınç değişti. Peki sabit değişken ne? Bu metalin cinsi bile sabit değişkendir bakın gençler. Bu sıvının cinsi sabit değişkendir. Cam tüp sabit değişkendir. Her şeyimiz bizim burada sabit değişkendir. Sadece değişen ne? Derinliktir. O yüzden burada da bu bağımlı bağımsız değişkenleri iyice anlamamız gerekir. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır diyeceğiz. Evet, sorular böyle. Sıvı basıncı katı basıncından kesinlikle zor değil. Kesinlikle zor değil. Biz sadece formülle ve hazırlık yaparak soruların yönergelerindeki hazırlığımızı yaptıktan sonra şıklara geçtiğimiz andan itibaren hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve kanalımda kalın.